Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yine Brawl Stars oynayacağız. İkinci videoma hoş geldiniz. Dünkü videomu izlemediyseniz hala izleyin arkadaşlar. Ee, bu videoya geçmeyin hemen. Hemen şöyle yine Brawl Stars'a girelim. Ee, hepinize tekrardan merhaba. Evet, yine bağlanıyor.
Brawn and beauty.
Evet. Bakın ben en son on bin dört yüz altmış yedi kupa kastım. Evet. Arkadaşlar şunu yirmi rütbe yapalım Sandy'yi. Evet. Güvenlik merkezi. Bu haritayı severim arkadaşlar. Evet. Başladım. Hemen şöyle kutumuzu alalım. Bir dakika arkadaşlar. Ha, tamam. Kapıyı kilitledim de. Evet. Altta Jackie var. Oo arkadaşlar bir sürü yük. Görüyor musunuz? Hepsini birden öldürdüm. Ve yedi yük. Arkadaşlar hepsini birden saldırdım. Çok iyi oldu. Eyvah arkadaşlar, gidip gidip. Arkadaşlar bakın tek attım. <laughs> Yoksa ben tek atmam yani. Oo! Arkadaşlar hemen birinci olduk. İnanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum arkadaşlar.
I guess I have to do stuff.
Gerçekten çok iyiyiz arkadaşlar. Çok iyi başladık. Vallahi iki kişi aynı anda oluyorum ben ya. Evet. Hemen şunu arkadaşlar yine oynayalım. Sandy'yi çok iyi oynuyorum demiştim ben dünkü videomda. E, bir de dün de şey de demiştim.
So tired.
E, bundan sonraki videolarım Brawl Stars olacak demiştim. Brawl Stars'ı çok seviyorum arkadaşlar. Sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Sevmeyenler de bilmiyorum. Evet arkadaşlar ben buralardan uzak durayım çünkü bir tane yüküm var. Bak adamla bunlar beni yer. Mesela bak arkadaşlar Pam yok. Arkadaşlar bakın Pam bende yok. Şu Pam. Bak. Şu Tars Tars Taco mu? Böyle bir şey.
Whoa, chill.
Hemen arkadaşlar hemen şunları almam lazım. Allah dur dur. <gasps> Ben kaptım arkadaşlar. <laughs> Ben kaptım vallahi ben kaptım. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın Gale orada bekliyor şu anda. Benim gelmemi bekliyor asıl. Dur ben şöyle yapayım. Olmadı. Neyse orada değilmiş. Ama orada bak. Şu anda saklanıyor. Bak bak saklanıyor bak. Az önce bak şuradaydı. Şimdi yerini değiştirdi.
Relax.
Adam ben niye ulti atıyorum ki?
Sand Shroud. Ah, whatever.
Gel buraya Bibi. Gel buraya.
Relax.
Arkadaşlar bana sakızını attı. Neyse arkadaşlar üçüncüyüz. Tamam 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 sıkıntı değil. Oo, üç yüz jetonu aldık arkadaşlar. Ve altı kupa. Evet. Yine görev yapacağız mı bakalım. Evet arkadaşlar ben şu görevi birazcık yapmıştım. Durun bir dakika.
So tired.
Evet arkadaşlar ben ondaki mega kutuyu açtım ama hiçbir şey çıkmadı yani. Ama ben on dördü gelmeye bekliyorum. Dur arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. beş yüzlük görevim yok ama şöyle bir şey yapabilirim. Durun bakalım. Dur şunun haritasına bakalım arkadaşlar. Hmm. Ama böyle ışınlanma şeyi var. Onun için Haydut kancasıymış bu haritanın adı. Biz de harita oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Yani kendi haritamızda bile oynayabiliriz. <coughs> Pardon. <coughs> Evet. Şimdi, şimdi yine mi Sandy ile oynuyorum? Hadi arkadaşlar birkaç kere daha Sandy ile oynayayım. <coughs> Bir de altı dakika olmuş. <coughs> <coughs> Bakın efsanevi Crow var orada. Hadi hadi. Arkadaşlar hemen kaçayım ben, hemen kaçayım. Beni, beni yine yoksa bunları yiyecek yani. Eyvah. Oo. <laughs> Arkadaşlar ben Max'i vurdum ama <laughs> kaçtı yine o. Ha, dur dur. Şu Colt beni görmesin. Bakın orada Colt vardı. Şöyle bakın. Şeyimle gösteriyorum. Şurada. Bakın ben saklanma yöntemimi deniyorum. Bak burada kişiler ölüyor. Ben burada bekliyorum. Tabii arkadaşlar e, şimdi siz diyeceksiniz. E, e, ama zehirli gaz geliyor. E, sen orada durursan ölürsün diyeceksiniz. Ama arkadaşlar ben ölmem çünkü yerimi değiştireceğim. Mesela bak şuraya gitmeyeceğim. Orada zehirli gaz geliyor çünkü. sekizinci olmak istemiyorum <laughs> arkadaşlar. Onun için ben burada birkaç saniye bekleyeyim. Evet. Bir on saniye falan. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Bakın saniyeyle şey yaptım. Ay orada yokmuş.
I am a creature of the night.
<gasps> Mortis. İnşallah beni görmemiştir arkadaşlar çünkü ben gözüktüm. Oha! <laughs> Nasıl bir kaçış görüyor musun arkadaşlar? Şimdi Colt var orada. Yok, iki tane Colt var pardon.
Nap time. I am a creature of the night. Sandstorm.
Ya ama arkadaşlar beni yakından görüyor ya. Evet. Neyse arkadaşlar evet. Yine üçüncü olduk. Sıkıntı yok. Ya ama dur ben on bin beş yüze geleceğim ya. Bakın kupa ligi bittiğinde beş yüz üstü kupaya sahip savaşçılar kupalarının bir kısmını kaybederler. Yani beş yüz üstü e, e, kupaya geldiğimde kupam, kupalarımın bir kısmını kaybediyorum arkadaşlar. Yani dikkatli olmam lazım. Yani şimdi ben benim kupamı kaybetmem lazım yoksa şey mi? Ee,
I'm so sorry.
aman arkadaş ama ama şunu bilmiyorum. Yani kupamın ne kadarını kaybedeceğim? Yani onu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bir kere şeyle oynayayım. Neydi onun adı? Ş- Shelly mi oynayayım, Jessie mi oynayayım, Colt mu oynayayım yoksa Dynamike mı?
Yes!
Yoksa arkadaşlar bakın. Aa dur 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 şunu level atlatayım arkadaşlar. Dün de dünkü videomda Brock'la oynamıştım.
Evet, onu hatırlıyorsunuzdur. Dünkü videomda Brock'la oynamıştım. Görev yapıyordum.
Game on.
Ay arkadaşlar yukarıdaki de şey almış. Hadi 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 hemen hemen hemen. Ya arkadaş. Evet, aa. Bakın arkadaşlar bakın. Dikkat edin. Bak bu beni satarsa vallahi bittim ben. Tamam arkadaşlar onunla kanka olduk. Yani dost olduk. Yani şu şey anlama geliyor. Hii.
For real?
Allah! Uy! <laughs>
Move those feet to the boombox beat.
Uy! Dur dur.
Don't do that.
Allah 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 öleceğim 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 Allah öleceğim arkadaşlar. Yemin ederim öleceğim. Arkadaşlar çok zor kurtuluyorum ben ya. Bak bak. Rico'ya bak.
For real?
Dur dur. Dur dur. Şunu yukarıdan sıkıştıralım. Dur dur. Allah.
Oh yeah, turning up the boombox.
Evet arkadaşlar şaşırma işareti yaptım şu anda.
I scored.
Ama neyse birinci... Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? on beş rütbe ama bir kupa kaldı. <laughs>
It's time to level up.
Aa, arkadaşlar inanmıyorum. Bakın bir şey dikkat ettiniz mi? on bin beş yüz kupa olmama bir kupa kaldı ve Brock'un on beş rütbe olmasına bir kupa kaldı. <laughs> Ya bu ne ya? Tamam bak şöyle bir şey yapalım dur. Altıncı olduğumuzda bir kupa veriyor mu acaba? Dur ben arkadaşlar yine de kendimi garantiye alayım.
It's go time.
Dur. Eyvah. Allah ıskaladım. Allah ıskaladım. Eyvah. Dur. Dur dur. Ya bak. Bakın kapıyorlar, ben de hemen kaçıyorum. Yeee ıskaladı.
<laughs> Ölecek ölecek arkadaşlar. <laughs>
Whoa, whoa, whoa!
Vallahi arkadaşlar nereye gitti bilmiyorum. Aa orada. Bak ben demiştim ama oraya saklanıyor diye. Gel. <gasps> Arkadaşlar dur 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 dur. Aa Fury öldü. <laughs> Fury öldü arkadaşlar. Ay. Dur dur bak. Şunlar ikisi birbirini öldürsün. Benim bir tane bile şeyim yok bakın. <laughs> Arkadaşlar ultimle nasıl öldürdüm ama. Of. Vallahi bakın. Şimdi ve boom. Arkadaşlar şimdi mega kutuya bin, a, pardon bin diyorum. Be dur. dokuz dokuz. Bir dakika arkadaşlar, ben şu anda hesaplama yapıyorum. Kaç kupa lazım yani mega kutuya. Bakın mega kutu çok güzel ya. Onu yesim geliyor ya. Çok güzel. Evet. Ee, dört yüz doksan beş. dört yüz doksan beş. Evet. dört yüz doksan beş. Arkadaşlar e, on bin beş yüz kupa olsaydım beş yüz kupa lazım olacaktı. Ama dört yüz doksan beş kupa lazım. Evet arkadaşlar video ne çabuk on beş dakika oldu ya. Neyse. Ben bir, e, ben birkaç savaş daha gireceğim arkadaşlar. Bakın Edgar'ın çıkmasını çok istiyorum. Çünkü çok güzel. Bakın ultisi de çok iyi. Uçmak yani. Hayır. Yani şey ultisini dolduruyor. Ultisi çok yararlı arkadaşlar. Leon da çok iyi. Yani bir tane çocuk. Ee, Crow var. Evet. Surge.
Evet. Buzz var. Evet neyse arkadaşlar. Evet neyse. Neyse bu videoda yirmi dakikalık olsun, ne yapayım yani. Evet bir, evet bir kere de arkadaşlar şeyle oynayayım. Byron'la. Ama arkadaşlar yani bakın Sandy ile çok iyi öldürdüm şeyleri. Ee, sonra belki Dynamike'la oynarım. Hemen on altı dakika olmuş. Ee, çabuk olmam lazım. Evet.
Potential satisfaction guaranteed.
<laughs> Arkadaşlar ben ona zehir verdim, o öldü. Ama o da ultisini kullanarak beni yavaşlattı. Evet. dört yüz doksan dokuz kupa <laughs> lazım şimdi. <laughs> Evet neyse. Byron'la birkaç kez daha oynayayım arkadaşlar. Ondan sonra şeyle oynayacağım. Neydi o? Dynamike, evet.
Time to seal the deal.
Evet. En son bana Byron çıktı demiştim arkadaşlar. Bir tane kutu almam lazım benim. Alamazsam da yapacak bir şey yok. Gale. Gale benden korkuyor galiba. Hadi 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 hadi. Hadi oğlum. Dur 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 dur. Beni öldürecek bu. Allah arkadaşlar dondu. Arkadaşlar. Ya ama arkadaşlar buna haksızlık denir şimdi. Benim o benim oyunum dondu.
Sign here.
Evet. Evet neyse bir kere daha gireceğim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sonra arkadaşlar e, Barley'den daha çok Dynamike'ı daha iyi oynuyorum ben.
You will pay for that dearly.
<gasps> Arkadaşlar beni vurdu, inanmıyorum.
Potential satisfaction guaranteed.
Evet. Neyse yapacak bir şey yok. Artık neyse. Evet arkadaşlar hemen hmm, bir kere daha oynayacağım. Bu sefer birinci ya da ikinci olacağım ya da üçüncü. Bilemem artık. Aa, on iki kaldı ya. Evet. Evet arkadaşlar ben şöyle evet. Oo.
<gasps> Dur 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 boka boka dur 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 dur. Allah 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 belanızı ya. Ya. Neyse küfür edemedim arkadaşlar yani. Aa, bir kupa veriyormuş. Evet. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hayır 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 hayır. Hayır. Arkadaşlar yirmi dakikaya geçerse artık bilmiyorum.
The reptiles are growing restless.
<laughs> Byron'unki de hızlı doluyor galiba. Evet. Hemen şöyle arkadaşlar bir, bir iki kutu alıp saklanacağım. Evet hadi. Ya arkadaşlar bakın çok az canı kalıyor. Ondan sonra bir kere vurmam yetiyor. <laughs> Evet. Byron'la bakın. dokuzuncu olmak istemiyorum arkadaşlar ya. Bakın dokuz kişi kaldı ya şu anda. Heh. Bakın şimdi sekiz kişi kaldı. Ben ölürsem yedi kişi kalmış oluyor. Yani ben sekizinci oluyorum. Başka bir yere mi saklansaydım ya? Evet. Neyse arkadaşlar ben yerimi değiştiriyorum. Evet. Evet. <laughs> Ay Allah, ay Allah. Hayır, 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 hayır. Ay ya. Ya bakın orada Pam saklanıyor ya.
Try some snake oil extract.
Hayır arkadaşlar bir kere bile kazanacağım. Hayır bir kere. Bir kere kazanacağım. O, ama arkadaşlar ben orada bilmiyordum. Yani Pam'in orada olduğunu bilmiyordum ben.
You broke the contract.
Ya Allah senin cezanı ya. Allah hayır hayır ya. Ya bakın nasıl vuruyor bu ya. Evet.
The reptiles are growing restless.
Arkadaşlar giderek e, kupa e, şey eksiltiyor. Yani kupam eksiliyor. Yani öyle diyecektim pardon.
Guaranteed.
Ya bak bak. Ya hayır.
That was a big mistake.
Ben üzgün emoji attım. Ha.
Sign here.
Ya arkadaşlar bir kere birinci olayım ya. Vallahi kaç dakikalık video oldu ya. Evet. Evet. Hemen birinci kutumuzu aldık arkadaşlar.
I shall return. I will end you. Try my latest
Evet, aa, arkadaşlar evet galiba birinciliği alıyoruz. Evet arkadaşlar hemen şu kutuları alayım. on yüküm oldu. Evet arkadaşlar diğeri de nerede saklanıyor bilmiyorum. Hemen. Emzmiş arkadaşlar. Dur dur. Evet arkadaşlar <laughs> neyse bu, buna da tek attık. Evet. Bakın ben, ben demiştim ama bir kere birincilik getireceğim dedim. Evet.
With your life.
Evet. Neyse arkadaşlar video uzun olsun, ne yapayım artık. <laughs> Evet bir kere Dynamike'la oynayacağım. Gerçi bir iki kere oynayabilirim. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Video çok uzun oldu. Bu kadar uzun süreceğini ben düşünememiştim. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar oyunun birazcık dondu. Ay arkadaşlar ben de öleceğim diye valla şey oldum ya. Ya neyse arkadaşlar öldüm. Evet. Evet bu da ikinci tur ve son tur arkadaşlar. yirmi beş dakikalık bir şey oldu ya. Evet. Evet.
Evet. Aa, Shelly hiç bana bir şey yapmadı <laughs> arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ultim doldu bu arada. Çünkü Shelly'e vura vura. Evet. Hemen şöyle. İnşallah burada hiç kimse sak... Aa, tamam, saklanmıyor. Evet. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bakalım. Evet arkadaşlar, on bir yüküm oldu. İnanmıyorum ya. Bakın bir tane ultim bile yok eder. Ben size söyleyeyim yani. Oy bakın bak ben demiştim ama e, bir tane bombam bile tek atar demiştim yani. Ultim de tek atar zaten. Evet. Evet, aa. Orada arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ultimi bile atmama gerek kalmadı. Evet. Evet arkadaşlar, Dynamike'la da birinciliğimizi aldık. Yeniden on bin beş yüz kupaya geldik. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Dünkü videomu izlemeyi de unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.